Gözükmeyecek bir yere bırak.
Drop murup yemiyoruz Allah'a şükür ya. beş bin beş yüz bitrate yayın veriyorum.
Burada mı konuşsak, başka yerde mi konuşsak?
Yağ gibi. Farklı bir konuma geçelim. Benim bildiğim bir lokasyon var. Ha, evet, onun devamı da zaten benim de dediğim yer.
Tamam, tam ters tarafına gideceğim. Çabuk atla atla hadi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yavuz.
Kerem.
Oğlum neredesin sen kaç gündür?
Bisikletten düşmüştüm.
Bisiklette mi düştün?
Dizim yaralanmıştı. Çarpı şeklinde yara bandı yapıştırdım. Onun geçmesini bekliyordum.
Ne alaka lan?
Kerem, ben... Sen beni en son gördüğünde ben neyle uğraşıyordum?
Ee, Lina.
Cinayet.
Evet, Aslan'dan duydum ben onu. Ölmüş.
Öldürüldü. Ben departmana götürüldüm. Bana denildi ki sen Lina'nın cinayetinden müebbet yiyeceksin.
Bu ne amına koyayım şimdi?
Anasını sikeceğim harbiden ama.
Boş mu? Boş gibi.
Bisikletliler falan geçiyor bak.
Tamam, bunlar mühim değil.
Oğuzhan Aksöz otuz bit daha göndermiş. C K yemek önemli değil kardeşim, sevdiğiniz bir karakter Yavuz. Ya Yavuz ben de seviyorum arkadaşlar. Benim FiveM'de açtığım ikinci karakter Yavuz ve ben aylardır Yavuz oynuyorum ve yeni bir bin takipçi olmuşsunuz. Çok teşekkürler, hoş geldiniz herkes.
Efecan mı?
Pokemon on lira göndermiş. Saçma ve acemi bir snitch rolüne adım attın sandım ama yayının girişinden bir şeylerin oturmadığı daha da netleşti.
Ne Efecan bu lan?
Senden ricam donate ve alert sesini biraz kısar mısın?
O gün Efecan arıyordu Lina'yı.
Rol saracak gibi duruyor. En kötü skip alert falan yaparım.
Efecan içeri... Efecan mı lan?
Mute'larım alertleri. Ney?
Lina'ya bir şey yapan Efecan mı?
Hayır.
Bir sonraki gün Efecan'ı aldılar.
Anlatacağım, anlatacağım.
Aslan bir sakin ol lan sen. Heyecan yapma.
Araç üzerinde değil. Bir sabit bir konuma geçip her şeyi size anlatacağım. Sıkıntı yok. Biraz da aşağı git buradan. Evet evet. Bur- buradan aşağı doğru in. İn biraz daha. Solda ağaçlar yoğun, bakayım oraya bir. Tamam. Aracı yok, burada bırakmak olmaz. Biraz daha in. Yavaş yavaş yavaş.
Tamam, burada gözükmeyecektir hiçbir yerde.
Tamam. Buranın çıkışı da var.
Bu araba çıkar.
Çıkarsa çıkarsa bu araba çıkar.
Hı.
Sen bir, bir tık daha güvenli bir konuma mı alsan bu arabayı? Bu, şu ilk bak sol, sol çaprazımız.
Yok, kaymaz kaymaz kaymaz.
Bak sol, dümdüz bak, ara, ağaçlar var, görünmez araba.
Tamam.
Baş seslerini kısayım o zaman, bekleyin be. Direkt kapatayım hatta. Ara ara kontrol ederim ben.
Çıkacak konumda bırakacağım sizi.
Magarsus bir Magarsus bir lira göndermiş. Yürü be, Yavuz'un yapmayacağını biliyordum. Senin Allah'ını öldür Yavuz'un be.
İn Yavuz.
Ay, ay. Bekleyin bir dakika.
Bir şeyden emin olmam lazım. Kapatıyorum şu an, bir dakika sakin. Sıkıntı yok. Hay an <clears throat> Kapatıyorum hepsini.
Oğlum niye bıçak çekiyorsun şimdi?
Dursun elimden, olur olmaz. Biri gelirse.
Tamam, şu an kapanması lazım o seslerin. Şimdi arkadaşlar benim hakkında düşündüğünüz şeyi bana önce söyleyin.
Yavuz ben sana çok sinirliyim. Kaç gündür yoksun. Arıyoruz arıyoruz yoksun.
Departman tarafından departmana tutuluyordum. Benim ba- bana bağlı bir şey değildi.
Artı olarak bir şeyler bir şeyler olmuş.
Ne olmuş?
Efecan arama kararı çıkmış Efecan hakkında. Hapis kararı bir şey bilmiyorum artık tam niye oldu.
Efecan, ben olayı anlatayım, böyle olmayacak.
He.
<sighs> Lina Çaçora ve Bahattin tarafından aranıyordu.
Dinliyorum.
Hapiste Uraz'ı ziyarete gittim. Efecan da benimle geldi Kerem'le birlikte sonrasında. Uraz'la Efecan konuştu. Efecan hallederiz abi, kaldırırız abi, beş dakika sürer abi falan tarzı konuştu. Ardından ben tekrar Uraz'la konuşmaya döndüm. Ben bu sesleri kapattım. Niye ya? Ben konuşmaya tekrar döndüm.
E.
Bir dakika. Bir kontrol etmem lazım Efecan'la mesajlarımda. Olayı eksik anlatmayacağım. Direkt şuradan kapattırdım siz, tamam bekle. Tamam, bir şey yapmamışlar. Ee, ben Uraz'la tekrar konuştuğumda Uraz bana dedi ki yaptıklarımdan dolayı bana kızma. Ben yapmak zorunda olduğum şeyi yapıyorum. Ben Lina'ya Lina'yı aradım. Böyle böyle olacak. Haberin olsun. Ayağını denk al, kendini koru. Sonrasında Lina'nın yanına gittim.
Sen o gün biliyordun değil mi Lina'nın yerini falan?
Wilsoy, Wilsoy bekle, bekle, bekle. Wilsoy, araya girmeyeyim bak, çok zor anlatmam zaten.
Tamam.
Wilsoy, Seltova'da bir otele Lina'yı yerleştirdi. Seltova'da bir otele diyorum, Seltova'da bir odaya. Yerini sadece Wilsoy ve ben biliyoruz. Başka kimse bilmiyor. Lina oraya yerleştirildikten sonra ben yanına gidiyorum. Ben oradayken Çaçara ve Bahattin aramaya başlıyor Lina'yı. İşte neredesin, yardım edeceğiz vesaire falan diye yerini sorup duruyorlar. Hiçbir şekilde söylemiyoruz yerini. Yani Lina'nın anlattığına göre Lina ekibine ihanet etmemiş. Bana bunu söylüyor. Ama ihanetten dolayı herkes onu öldürmek için arıyorlar.
Ben de gittim Efecan'ı aradım. Efecan'la buluştum. Dedim ki Efecan'a, sen benim şu zamana kadar bir tane bile yalanımı görmemişsindir. Bir tane yalan yanlış sözümü görmemişsindir. Şu kadar zamandır tanışıyorsak ve beni tanıyorsan benim şimdi sana yanlış yalan bir şey söylemeyeceğimi bilirsin. Efecan benim sözüme güvendi. Efecan'la biz buluştuk. Dedim ki bu kız bana böyle böyle bir şeyler anlatıyor. Hani ben olayın tam yüzünü ben bilemem. Ben olayın içinde olan biri değilim. Bana böyle böyle bir duyumlar geliyor. Bu kız ağlıyor ölmemek için. Bana sığınıyor. Gel bunu bir konuşalım. Efecan benim sözüme güvendi. Sorumluluğun altına girdi. Gitti Çaçara ve Bahattin'e getirdi. Oturduk bir masaya. Ben Lina'nın anlattıklarını bana anla, bana anlattıklarını anlatıyorum. Adamlar sürekli benim cümlelerimi bölüyor, bölüyorlar. Benim cümlelerimi kendileri tamamlıyorlar kendi kafalarının isteklerine göre. Beni orada adam gibi dinlemiyorlar. Ben ve Efecan orada diyoruz ki Uraz hapisten çıksın, bekleyin. Lina'nın iddiaları var, anlattığı bir şey var. Uraz'la Lina'yı görüştürelim. Kararı bunlar artık veya işte Uraz orada versin. Ama kız böyle bir şey anlatırken ve bana sığmışken gidip biz bu kızı yani gidip bu kızı öldürmeyin. Bu kıza bir şey yapmayın. Efecan ve ben bunu diyoruz. Onlar da çok ağır abiler ya. Şerefsizler. Çaçarov oradan çıkmış. İşte ben buranın eskilerindenim. İşte ben yargısız infaz yapmam. Ben onu yapmam, bunu yapmam. Ben e, biz onu Uraz ve Lina'nın görüşmesi şeyini deyince de tamam yaparız falan diyor beyefendi. Lina sonra e, bana diyor ki sen bu kızla nerede görüştün? Nasıl görüştün? Ben de diyorum ki telefondan görüştüm. Yüz yüze bir şeyimiz yok. Bana diyor ki sonrasında Enes abim hoş geldin. Bana diyor ki sonrasında ben senin şimdi o Seltova'ya giriş çıkış saatlerini de sana veririm. Ben seni zaten ne, ne yaptığını ne ettiğini biliyorum. O kızı o, o odadan çıkartmam beş dakika sürmez. Bu tarz konuşuyor. Diyor ki ben Lina ile konuşacağım. Efecan'ı da alıyorum yanıma. Ben Lina ile konuşacağım. E, arıyoruz Lina'yı, iniyor aşağı. Gidip oradan alıyorlar. Hiçbir maske vesaire hiçbir şeyleri yok. Arabası apaçık ortada. E, departmanın karşısındaki bu otelden hiçbir önlem almadan kızı alıyorlar. Ben onların peşinden zaten gidemiyorum. Artık Saruhan abimizin ortamındaki bir adama güvendiğim için, onun yanında gördüğüm, onun ortamına girdiğim bir adama güvendiğim için Orada bırakıyorum olayı. Birkaç saat sonra Efecan'dan bana haber geliyor, kız öldü. Bana kimse sen böyle bir şey yapacaksın, şöyle ifade vereceksin, şunu yap diyeceksin, bunu diyeceksin diye kimse bana bir şey demiyor. Departmana gidecek ilk kişinin ben olduğum belli. Kızın yerini bir tek ben biliyorum. Kamera görüntülerinde benim o aşağıda orada göründüğüm ortada. Ertesi gün ben kalkıyorum. Arslan beni arıyor. Dedektifler seni peşinde, seni arıyorlar diye. Ben de diyorum ki Arslan'a getir. Starlet'teyim. Starlet'in önündeyim. Alsınlar beni. Bunlar alıyorlar. Üzerim üzerim arıyorlar benim. Arabaya atıyorlar. Beni ifadeye karakola götürüyorlar. Telefonum falan da alıyorlar. Ben de amına koyayım daha önce kavga için bile karakola bile gitmemiş bir insan olduğum için ne yapacağım ne diyeceğimi zaten bilmiyorum. Adamlara ele vereceğim mi vermeyeceğim mi ne yapacağım bilmiyorum. Telefonum şifresini direkt veriyorum. Lafıma güvensinler falan diye. Avukat istiyor musun diye soruyorlar. Ben avukat istemiyorum. Ben sizinle konuşacağım. Ee, hani her şeyi söyleyeceğim diyerek şey yapıyorum. Güven kazanmaya çalışıyorum. Anlattığım şey inansınlar istiyorum. Bilmiyorum çünkü amına koyayım. Hayatımda başıma böyle bir şey gelmedi. Doktorum la ben, doktorum bak. Ben doktorum. Ben hayatımda böyle bir şey yaşamadım. Alıyorlar beni ifadeye.
Şimdi bir dakika. Buraya kadar özet geçelim.
Dur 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 dur. Alıyorlar beni ifadeye. Diyorlar ki senin Lina'nın üzerine parmak izin var. Kameralarda görüntülüsün. Sen Lina'nın yerini bilen tek sivilsin. Sen şu an birinci derece cinayet zanlısısın. Sen müebbet yiyeceksin. Ben de gidiyorum diyorum ki bu kız bana böyle böyle dedi. Hani sizin zaten olaylardan haberiniz var. Dedektif Kadir de orada. Bu kız bana böyle böyle dedi. Gelip e, Wilson'un yanında bana sığındı dedim. Benim bu kızı bir şekilde korumam lazım dedim. En azından çalışmam lazım. Denemem gerekiyordu. Gittim. Ee, araya tanıdığım birini soktum. Lina'yı arayanlarla görüştüm. Arayanları sordular. Ben de olaydan Lina'nın cinayeti üzerime yıkılmasın diye Çaçara ve Bahattin dedim. Madem bu kadar önlem almadan hareket edebiliyorlar, bu kadar rahatlar. Benim verdiğim isimden de kurtulurlar. Orada ne yaptıklarını falan, Lina'ya kendilerinin öldürmediklerini falan bir şekilde inandırırlar dedim. Ben bunların isimlerini verdim. Olayı benim üzerimden atmaya çalışıyorum. Sonrasında benim telefonumu aldılar ya bunlar. Gidip Efecan'la olan mesajlarımdan bu Akın, Atilla, Ivan bunların öldürülmesiyle ilgili mesajları buluyorlar. Bunların arabalarına çökmesi, çökme durumuyla ilgili Efecan'ın bana attığı mesajları buluyorlar. Biz bu mesajları silmemişiz. Nasıl oldu bilmiyorum. Beni bu sefer bundan sorgulamaya başlıyorlar. Ben de diyorum ki bak, bak Kerem Arslan'a bak. Bana bunu ilk sorduklarında ben bunu yaşıyorum bak. Ben aynı bu, ben buna bu ifadeyi bürünüyorum bak.
Ben diyorum ki bana sorduğunuz bu konu hakkındaki hiçbir soruya cevap vermeyeceğim. Ben bu konu hakkında buraya konuşmaya gelmedim. Bunlar da diyorlar ki senin bir olan müebbetin üçe çıkar. Sen organize cinayet işliyorsun diyorlar. Ben de diyorum ki tamam ben katilim. Atın beni hapse. Ben müebbet yemek istiyorum diyorum. Bunlar ee, şey yapmıyorlar. Kabul etmiyorlar. Hala bana şey derdindeler. İşte Çaçarov'la Bahattin'in ne yaptığını öğrenmemiz gerekiyor. Sen şey yapacaksın. Biz sana kulaklık ve bir tane kameralı gözlük vereceğiz. Teçhizat takacağız sana. Sen gidip bunların şey yaptığını itiraf ettirmeye çalışacaksın. Lan bunu ihanet, bu bir şey. Bu benim hayatımı sonlandıracak bir olay. Benim daha öncesi gün arkadaşım elimden, elimden alınmış, ihanet etti diye öldürülmüş. Şimdi aynısını bana yaptırmaya çalışıyorlar bak. Ben bunu yapar mıyım amına koyayım? Canımı niye tehlikeye atayım ben gidip? Gerekirse gider hapsimi yatarım. Canımın alınmasından iyi değil mi benim için? Gidiyorum ben bu olay hakkında hiçbir şey söylemeyeceğim diyorum. Gidiyorum ben müebbet yatmak istiyorum diyorum. Beni göndermiyorlar hapse. Neden göndermediklerini de sonradan anladım zaten. Bak üç müebbet kabul ediyorum. Sırf sizi satmamak için bak. Bana güvenin bak. Ben size şu zamana kadar bir tane yalan söylemedim. Kimse için de ben size yalan söylemem. Arslan benim kan kardeşim. Ardından aklıma geliyor ki ben müebbet yiyip yatsam bile bunlar Efecan'a ulaşacaklar. Ekip yine patlayacak. Yine ekibin başına bir şey gelecek. Ben de Teğmen odaya giriyor o sırada. Teğmen'le tek görüşüyorum. Diyorum ki ben sizin vaat ettiğiniz yeni kimlik, yeni yüz ameliyatı, yeni...
Hangi teğmen?
Hangisi oluyor?
Saç rengi?
Westfield mıydı? Sarı galiba.
Westfield, Westfield, Westfield. Tamam.
Bu giriyor içeri. Diyor ki biz sana yeni kimlik vereceğiz. Senin yüzün ameliyat edilecek. Senin saçın başın değişecek. Şu olacak, bu olacak. Seni bulamayacaklar. Ben yine kabul etmiyorum. Bak ben bunu dakikalarca reddediyorum ve hapse atmak istiyorum. Beni hapse göndermiyorlar. Bana, beni buna zorlamaya devam ediyorlar. En sonunda diyorum ki ekibi kurtarmak için Efecan'la olan mesajlarımın peşine düşmeyin. Bu olay sorgulanmasın. Bu olay sorguya alınmasın. Ben sizin istediğiniz şeyi yapacağım. Bak ben canımı burada yine ekip benim yüzümden patlamamış olsun diye ben feda ediyorum. Bak canımı feda ediyorum. Benim size karşı bir hainliğim veya sizi sattığım yok. Lütfen bana inanın.
Şimdi Yavuz, özet geçiyorum. Sen Lina'nın yanına gittin. Çaçarovlar Lina'yı arıyordu. Muhtemelen götürdükleri yerde dinlemediler bile. Çaçarovlar Lina'yı öldürdü. Buraya kadar doğruyuz.
Lina ile ilgili, öldürülmesiyle ilgili en birinci şüpheli sensin.
Çaçarov var değil. Şey, Çaçarov, ben Bahattin ve Çaçarov'la konuştum orada ama Çaç, hani kız alınırken Bahattin falan yoktu. Bahattin bu olayın içinde, evet, Bahattin bu olayın içinde yok gibi.
Çaçarov sadece. Çaçarov'la Efecan mı aldı kızı?
Evet. Efecan da işte, Efecan bana şunu dedi.
Efecan sana söz verdi mi kız öldürülmeyecek diye?
Ben elimden geleceğimi yapanı yapacağıma sana söz veriyorum ama şunu bilerek bana güven. Çaçarov abi orada bir şey yap- yapmaya çalışırsa, kalkışırsa ben buna engel olamam. Bak ben buna bu güce sahip olan bir insan değilim.
Tamam.
Bunu bilerek bana güven dedi.
Çaçarov sana kızı öldürmeyeceğim diye söz verdi.
Evet.
Sen de Çaçarov Saruhan abilerin yanındaydı.
Evet.
Gördük diye izin verdin.
Evet.
Çaçarov abi karaktersizlik yaptı. Güzel. Sonra birinci zanlı sen konumuna düştün. Dedektif o yüzden beni aradı, seni bulduk. O günden beri içeridesin. Anladım. Şimdi bakalım.
Biz o gün geldik şeye. Kaç saat bekledik. Senin
Açın lan chat'i.
Evet.
hakkında bir şey de demediler bize.
Açın lan chat'i. Satmış mıyım lan?
Seni çok merak ettik oğlum. Yani böyle şeyler en azından gelip söyleseydin. En azından
Kerem nasıl söyleyeceğim?
ne bileyim ya.
Sattım mı? Lan tes Allah belanı.
E ne olacak şimdi?
Siktir lan.
Yalan söylemeyeceğim. Eğer bu konuda birazcık suçlu olduğunu düşünseydim, benim için doğru doğru yanlış yanlıştır.
Lan nereye satmışım?
Seni karşıma alırdım ama ben hep Yavuz'un bize anlattığı önemli. Yavuz ne derse o diye düşündüm.
Ben de Yavuz'um yapmaz dedim.
Bahadır kapat kapat.
Evet ve şu an anlattıklarım benim için tatmin edici şeyler.
Bekle, bakmak istiyorum. Kapatın ifade modunu.
Ama seni karşılarına almaya çalışırlarsa elimden geleni sonuna kadar yapacağımı da bil. Yani kim olduğu önemli değil.
Arslan.
Gerekirse Saruhanlar, gerekirse Mikolar.
Saçma salak bir sebepten. Saçma salak bir sebepten. Belki de bir kadının, bir kızın bana söylediği bir yalandan ben bu boktan durumun içine girdim. Yaptığım bu saçmalıktan dolayı da kimsenin yanımda yanmasını istemiyorum. Ben,
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yok, öyle bir şey yok.
ben,
Bak sözünüzü kesiyorum. Yani eğer bunları Mükremin abiyle, Saruhan abiyle bir şekilde görüşürsen, bize anlattığın gibi onlara da bu şekilde anlatırsan,
lan nereye sattım? Oğlum bak ben bunu O C söylüyorum bak, satmadım.
yani
Dedim dedim şu an her şey doğru bak, O C şekilde söylüyorum bunu size.
ben her şeyin iyi olabileceğini düşünüyorum.
Ben Delibal için müebbeti kabul ettim. Delibal için hayatımı tehlikeye attım şu an.
Onlar bizim ailemiz oğlum. Anladın mı? Et tırnaktan ayrılır mı?
Kapatın lan chat'i.
Bize ette tırnak muamelesi yapmışlar.
Kapatın lan chat'i. Kerem.
Efendim?
Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Ben Saruhan'ın ortamındaki adama güvendim.
Arıyorum.
Benim Saruhan'la görüşmem lazım.
Saruhan'ı arıyorum.
Mükremin abiden kime yanlış gelmiş oğlum?
Evet, güzel. Saruhan abiye ulaşılamıyor. Ne yapacağız?
Mükremin'i ara.
Emin miyiz?
Ara.
Mükremin abi seninle görüşmemiz lazım. Konu yalnız mısın? Yavuz yanımda şu anda. Tamam, ben sana konum atacağım. Tamamdır abi. Yalnız şey normal, ha sende bizon var. Ben bizonla gelebileceğin yerin konumunu atayım. Oradan alayım seni. Hı hı. Tamam, ben gelebildiğin yere kadar o zaman şeyle çıkıyorum offroad'la.
Ya İlker abi, sizin mevzu döndü dolaştı benim götümde patladı.
A- Atıyorum konumu.
Böyle bir şey yok ya. <laughs> Benim bu telefonu
Mükremin abi sana kızgın. Anlaşıldığı üzere.
gelsin bir de dinlesin.
Arabaya binin de burada durmayalım.
Oğlum benim telefonumu şu an bırakmam lazım burada.
Nerede? Burada mı?
Bekle dur. Evet. Arslan.
Hı.
Araçta poşet gibi bir şey var mı?
Telefonunu bırakmana gerek yok. Telefonu sadece polis takip edebilir. Polis zaten bilmiyor mu?
Polis peşine bir şey koyduysa da amına koyayım dur yardım eder zaten. Niye gömüyorum ben harbiden ya? Telefonum hep polislerde kaldı. İçine bir şey yapmışlardır diye şey yaptım da.
Sadece gittiğimiz yerde Mükremin abiyle konuşurken telefonu torpidoda bırak.